Evet arkadaşlar, şimdi bir iki deneme yapacağız. İlk defa göğüs askısından çekim yapıyorum. Mikrofonu takamadım ama inşallah. Ha, bu bir kere daha böyle sıkıntı çıkartmıştı. Şuradan. Aha. Niye öyle oldu? Yanlış yerden taktım. Bak çık diyorum, çıkmıyor şimdi. Değil mi? Heh. İşte böyle aksilikler olabiliyor. Hı. Akıntı da var. Evet. Tam bu çıkışta e, burada kefallere falan takılıyor. Tabii ben şimdi öğrenmeye, atışı yap, öğrenmeye çalışıyorum. Sizler de bu yollardan geçtiniz arkadaşlar. Umarım gülmüyorsunuzdur. Evet. Rezalet bir atış denemesi. <laughs> Neyse ben bildiğim gibi atayım. Çünkü gün batmadan bir iki atış denemesi yapalım. Evet, dalgaların olduğu yere gitti. Bir de şu diğer iskelenin olduğu yerden atış denemesi yapmayı planlıyorum. Evet. Kendi bildiğim gibi daha hızlı atabiliyorum. Aksiyonum yanlış olabilir. Uyarabilirsiniz. Çünkü sonuçta <laughs> bu işi kimseden öğrenmedim. Tutmaya çalışıyorum sadece.
Biraz sonra rapalamı daha şekil vereceğim. Şeklini düzelteceğim. Teknede e, küçük bir makinem daha var. Ondan da deneyeceğim. Allah. Tabii şimdi böyle bir şey olduğu zaman ben de heyecanlanıyorum. <laughs> Acaba geldi mi diye. Bekledim de gelmedi diyorum. Ama gelecek. Bakacağız, göreceğiz. Neler var, neler yok. Resmen burası kumsal olmuş. Şu iskeleden atacağım esasında. Oradan da.
Hı.
Çünkü ben levreyi şu hizada vurdum. Daha bakamadım tabii. Ve şuradan deneyelim. Ah! Yanlış attım. Ah! Tam bir çömez atışı sergiledim.
Hı?
Tam bir çömez atışı sergiledim. Baksana buranın balıkları levreğe gümüşü seviyormuş. Çok ilginç.
Hah, balığımız kirlenmiş.
Biliyorsun.
Biliyorsun.
O ne?
Aa, <laughs> midye.
Ucundaki aa şey. Hem de bütün.
Aa, midye de gelmiş. Hı.
Aa, iki tane oldu.
Midyeler de gelmiş. Aa, geldi falan. O atlıyor musun böyle? Aa. <laughs> Hani tutamasak da hayali bile yetiyor.
<laughs>
<laughs> E, olsun. Şimdi hayalini kuralım. Ondan sonra tutup yiyelim. Bir de şu tarafa atayım. Buradan şimdi iskeleden birisi balıklama bir atlasa direkt çakılır. Çok büyük sıkıntı yani.
Buranın iskelede kalmadı.
Evet. Ve uyarı da yok. Uyarı levhası falan da yok değil mi?
Aha.
Ah. Rapalamıza şeyler takılmış. Ne takılmış? Bu sefer biz e, balıktan fazla midye, istiridye falan topluyoruz.
Oluyor. Midye.
E, kısmet. Bunlardan başlayacağız biz acaba? <laughs> Ha, neyse. Temizlik. Rapalanın şekli şemaline bakıyoruz. Güzel gibi gözüküyor. Ondan sonra şöyle yapalım. Rüzgar hazır arkamızdan eserken şu güzel bir atış sergileyelim. Uzaktan çekmeye çalışalım.
Kablolar ne böyle ya?
Değil mi? Resmen iskelenin altında kablolar var. Acaba birisine elektrik mi verecekler? Şöyle göstereyim takipçilerimize.
Biz ne yapalım biliyor musun? Okan Bey'e takılalım. <laughs> Yani e, çünkü hani biliyor.
Bence de.
Merayı da biliyor yani. Hani hem bu işi biliyor hem de Merayı biliyor. En azından değil mi? Yani balığın yüzüşü cezbedici. <laughs> Dur ben de geliyorum.
Öldü.